Bu haftanın maç tahminleri var. Ee, herkes maç tahminlerini yazdı mı?
Buyurun.
Ahmet Çakar'ınkini gösteriyorum.
50 tane maç var abi artık çok zor ya.
Ahmet Çakar'ınki bu. Sinan abininki burada. Maç tahminlerimiz.
Benimki.
Benimki burada.
Ee, şimdi hemen açıyorum Sinan abi.
Ne zaman açacaksın? E benimki ben yazmadım.
Beni, biz yazalım o zaman. Şu müziği bir gerginleştirin.
Ben Rasim diye yazayım ben yazdım.
Ver benimki.
Rasim konuşsun bir şeyler söylesin.
Versene benim şeyimi.
Yok ben yazdım. Buyur Ertemciğim.
Hemen alacağım bir saniye.
Bak Erasim doğru yaz ciddi artık senin eski gel eski programlardan değil bu artık.
Son derece ciddi.
Sen gideceksin sonra biz biz ciddi spor programı yapıyoruz.
Allah Allah. Kardeşim ifade özgürlüğü var bak.
Ne?
Yazdım.
Neftçi bak.
Şey yaptım.
Aa.
Şu anda Teoman bizi izliyor biliyor musunuz?
Ertem'e ver.
Teoman kim hocam?
<laughs> Seçkin hocamız vardı. Bışar'ın düğününde tanışmıştık hatırlıyor musun?
Ta-
Vay Bişar kardeşim.
Teoman diyesi. Hocamızın kardeşi. Ona çok selam söylüyoruz.
Adamdı.
Hatırladın mı Apocuğum?
hocam bir şey söyleyeceğim. Ra- e,
Hatırladım.
Evet.
Hatırladım.
e, bu arada Çatalca e, Çatalca'dan çok önemli bir isim.
Hatırladım.
E, bunu söylemek istiyorum. Hepiniz de çok duygulanacaksınız. E, çok çok özel bir isim. Çatalca Belediye Başkanımızın koruması e, Taner Kaya. E, kendisi bir gazi aynı zamanda. E, bir gazi ve Çatalca Belediye Başkanımız Sayın
Aa,
Peki.
Üner kendisine e, orada bayağı bir e, güvenen, e, kendisine kapılarını açan e, çok özel bir başkan onu da söyleyeyim. E, Taner Kaya'ya buradan kocaman sevgilerimi gönderiyorum, saygılarımı gönderiyorum. E, çok sevgiler Çatalca Belediyesi'ne. Hocam şimdi geldi Abdülkerim abininki gelene kadar, Abdülkerim abininki gelene kadar sizinkileri okuyayım.
Efendim hayatım. Hadi Apo bugün yazacağım mı?
Oku.
Ahmet Çakar'la başla. Ya da Sinan abiyle başla.
Önce Ahmet hocam seninkini okuyayım mı hocam?
Tabii benim için bir sakıncası yok.
Doktor Ahmet Çakar'ınkini açıyorum.
<laughs> Ne sakıncası olacak ya hafta.
Doktor Ahmet Çakar bu hafta oynanacak karşılaşmalarla ilgili olarak hocam çok mu ıslattın zarfı?
Ne?
Ya tükürüklüyor.
Abi ben ciddi adamım ben.
Tükürüklüyor.
İmzamı atarım, ismimi yazarım, yapıştırırım.
Neftçi Bakü Galatasaray, Denizli Spor, Trabzonspor, Beşiktaş Antalya Spor, Başakşehir Galatasaray, Fenerbahçe Hatay Spor. Bu karşılaşmalarla ilgili Ahmet Çakar ne demiş hepsini bir görelim bakalım. Neftçi Bakü Azerbaycan'a buradan Bakü'ye selam olsun Azerbaycan'a, Azerbaycanlı kardeşlerimize, dostlarımıza.
Vay Azeri kardeşlerimiz.
O gün tarafsızız. Ne Galatasaray ne Bakü. İki tarafı da tutuyoruz.
Ben Galatasaray tutuyorum.
İkisini de tutuyoruz.
Aa.
Neftçi Bakü
Siz, siz, siz tutmayın.
Tabii ya.
1 Galatasaray 2.
Bir nevi Neftçi Bakü, Bakü Petrol Spor. Demek.
Ya bir dur.
Neftçi Bakü, Bakü Petrol Spor.
Ya bir dur. Ya bir dur.
Buyur Ertem.
Denizlispor 2, Trabzonspor 0.
Hayda.
Beşiktaş 1, Antalyaspor 2.
Hayda.
Başakşehir 1, Galatasaray 1.
Aa, hoca coşmuş ya. Hoca coşmuş.
Fenerbahçe 3, Hatayspor 0.
Oo.
Mantıklı. Ama Beşiktaş.
Hoca tamamen coşmuş.
Neftçi Bakü 1, Galatasaray 2.
Nesi, nesi yanlış? Mantıklı Nesi yanlış?
Hoca tamamen.
Denizlispor 2, Trabzonspor 0.
Mantıklı olur.
Beşiktaş 1, Antalyaspor 2. Başakşehir 1, Galatasaray 1.
Ama ne yaptınız ya?
Fenerbahçe 3, Hatayspor 0. Ahmet Çakar böyle diyor.
Mantıksız mı Apo?
Ma- mantıklı. Hepsi olabilir yani ama
Bence mantık aramayalım.
Olabilir de ya, ya, An- An- Antalya Beşiktaş.
Yazmışsınız hocam. Sinan abininkini açıyorum. Sinan abininkini gösteriyorum sizlere.
Aç abi.
Sinan abininki nasılmış? Vallahi çok güzel yazmış yine.
İnci gibi.
Oo. Neftçi Bakü 0 Galatasaray 2.
Helal.
Ya Rasim.
Helal.
Bir dur ya.
Gerçekçi analiz kardeşim.
Denizli Spor 0 Trabzonspor 1.
Güzel güzel. Vallahi Sinan, Sinan abi mantıklı.
Ya Rasim bir dur. Beşiktaş 3 Antalya.
Hocam coşmu. Hocam trollük, trollük yap.
Ya Rasim.
Evet.
Beşiktaş 3 Antalya Spor 1. Başakşehir 1 Galatasaray 2.
İşte Sinan Engin farkı bu.
Fenerbahçe 2 Hatay Spor 0.
E, tartışılır o tabii.
Ya sen bir yorum yapmasana.
Ya Allah Allah yorum yapmayı özlemişim kardeşim.
Her skora niye yorum yapıyorsun?
Sinan abi benim için önemli.
Her skora ya sen niye her skora yorum yapıyorsun?
Şöyle ya. Sinan Engin. Şu bana yaptığı maç bana geldi. Bir koy koyar mısınız?
Bir dakika. Neftçi Bakü 0 Galatasaray 2.
bana yaptığı maç.
Sinan abininkini bir daha okuyorum.
Şu bana yaptığı videoyu bir getirin.
Ya Rasim Allah'ını peygamberini seversen.
Ya bir dur oğlum.
Neftçi Bakü 0 Galatasaray 2.
İlaç mı aldın?
Denizli Spor 0 Trabzonspor 1.
Doping ilacı mı aldın?
Beşiktaş 3 Antalya Spor 1. Başakşehir 1 Galatasaray 2 Fenerbahçe 2 Hatay Spor 0. Benimkini bir görelim.
Görelim bakalım Ertem Şener.
Sen kestireceksin mi saçını?
Hadi buyurun.
Oo, Ertem, ben bakmıyorum.
Neftçi Bakü 1 Galatasaray 1.
Ben bakmıyorum bu skora bu skora.
Neftçi Bakü 1 Galatasaray 1.
Git Allah'ını seversen ya.
Denizli Spor 1 Trabzonspor 1. Beşiktaş 2 Antalya Spor 2.
Aa Ertem'e bak.
Nasıl ya?
Başakşehir 1 Galatasaray 0.
Oo! Galatasaray düşman.
Fenerbahçe 2 Hatay Spor 0.
Bak bak Galatasaray düşmanlık abicim.
Adamsın.
Bakü 1 Galatasaray 1.
Galatasaray'a kafayı takmış. Bu sene Galatasaray kafayı takmış.
Denizli Spor 1 Trabzonspor 1. Beşiktaş 2 Antalya Spor 2. Başakşehir 1 Galatasaray 0. Fenerbahçe 2 Hatay Spor 0. Bence Fenerbahçe şampiyon olacak. Abdülkerim abininkini görmek istiyorum.
Oo, bu sene Fener, bu sene Fener.
Abdülkerim Durmaz.
Görelim Apo abi. Vay işte Apo abi.
Oğlum sen normal misin ya?
Abicim Galatasaray iki.
Ya bir kendine gel.
Ya nasıl dersin bak Azeriler kardeşimiz.
Ya bir dur. Okuyayım. Tamam.
Bakü Petrol Spor bir Galatasaray bir.
Tamam baba. Azerbaycan hepsi kardeşimiz, dostumuz, canlarımız.
Kardeşimiz canımız. Soydaşımız.
Ben bir şey bilmiyorum.
Tek devlet iki bayrak değil mi?
Ee, bir millet
Ben hiç bu bölüme.
Sen git.
bir, ya, bir millet iki devlet.
Dokuyor ben.
Aynen öyle. Yanlış söyledim.
Aynen aynen.
Senin yüzünden.
Seni karıştırdın.
Adımı bile şaşırırım burada.
Karıştırdın.
Neftçi Bakü 0 Galatasaray 2, Denizli Spor 1 Trabzonspor 1, Beşiktaş 2 Antalya Spor 1, Başakşehir 1 Galatasaray 1, Fenerbahçe 3 Hatay Spor 1.
Ya o doğru değil. Başakşehir.
Apo senin bu değil mi baba?
Evet.
Abdülkerim abi diyor ki Neftçi Bakü Galatasaray'a 2-0 yenilir. Denizli Spor Trabzonspor 1-1 berabere kalır. Başakşehir Galatasaray 1-1 berabere kalır. Beşiktaş Antalya Spor'u 2-1 yener. Fenerbahçe'miz Hatay Spor'u 3-1 yener diyor.
Ee, sen de de Fenerbahçe'mizde.
Abdülkerim abi. Ben demem. Ve Rasim Ozan Kütahyalı.
Başka bir müzik istiyorum.
Gerçekçi tahminleri
Bak ya.
Bir komedi Türk filmi müziği isteyebilir miyim?
nasıl? Ya ne koyuyor ya? Sen bir dakika sen biliyor musun benim ne yazdığımı?
Kesin bir şey var bunda. Bunda kesin bir kom-
Ulan sen,
Olaya bak ya.
komik bir Türk filmi müziği istiyorum.
sen, sen bir dakika sen.
Yapma Allah'ını seversen.
Komik bir Türk filmi müziği istiyorum.
Yapma Allah'ını seversen ya.
Sen oğlum sen, sen bu işlerde
Komik bir Türk filmi müziği.
Ya kardeşim benim böyle bir ön yargı olabilir mi?
Rasim aç sesi.
Benim ne yazdığımı bilmeden adam Kemal Sunal filmi koyuyor ya.
Ver müziği.
sen de oğlum illa bir illa bir ineklik yapacaksın sen.
Yok kardeşim gerçekçi analizimi yaptım.
İlla bir ineklik. Bak yap ineklik yaptı değil mi gene?
Ya kardeşim ben analizim bu.
Bir şey
Evet.
İfade özgürlüğü var.
söyleyeceğim.
İnek.
Söyleyeyim mi skorları?
Evet.
Ver müziği.
Tabii ki ben kardeşim. Müzik yanlış.
Neftçi Bakü 1 Galatasaray 2.
Ya bak gerçekçi skor. Benden daha yüksek söyleyenler var.
Denizli Spor 1 Trabzonspor 1. Beşiktaş 2 Antalyaspor 1.
Hepsi gerçekçi.
Başakşehir 0 Galatasaray 4. Ha, Fenerbahçe 2 Hatayspor 3.
Göreceksiniz bu.
Şimdi bir daha söylüyorum.
E ya gel olamaz mı?
Bir daha söylüyorum.
Hatayspor gayet başarılı.
Hadi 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 be.
Bir dakika dur.
Hangisi uçmuş?
Bir daha söylüyorum. Olabilir.
Hangisi uçmuş bak.
Hadi.
Hatayspor kaz... Galatasaray'da uçmuşsun.
Hadi.
Uç.
Hatayspor tabii ki kazanabilir.
Ay uç. Bak bak.
Neftçi Bakü 1. Abdülkerim abi benim için gelir misin?
Abim ga- benden daha yüksek söyleyenler var.
Neftçi Bakü 1. Galatasaray 2.
Bak Galatasaray 2-1 alacak diyorum.
Denizli Spor 1. Ya Rasim bir sus ya. Ya ne olur bir sus ya.
Evet.
Denizli Spor 1, Trabzonspor 1, Beşiktaş 2, Antalyaspor 1. Buraya kadar normal. Başakşehir 0, Galatasaray 4.
İnanıyorum kardeşim göreceksiniz haftaya.
Fenerbahçe 2, Hatayspor 3.
Ha.
Olabilir. Niye gülüyorsun? İfade
Ya niye
Hayır.
özgürlüğü.
olmasın hocam ya biz böyle
Hocam ben Hatayspor'a
Ya hocam,
10-0 falan dedik.
gülmüyorum.
hocam.
Hatayspor'a gülen bak Hatayspor'a gülen taş olsun.
Hani Adana Spor Beşiktaş maçı vardı 10-0.
Orada benim yakın dostlarım,
Ne zaman 4-0
Hatay Spor
arkadaşlarım, futbolcu kardeşlerim var.
yenmişim vardı?
adamdır Hataylılar.
Ama Başakşehir Galatasaray'a 4-0 yenilir diyen bir tane
Su
Yiğit Hataylılar.
Galatasaraylı var mı? Başakşehir Galatasaray'a 4-0 yenilen yenilir diyen
Göreceksin kardeşim.
şeyi
bir tane Galatasaraylı
Göreceksin. Var.
mesela bunun tersini gördük.
Var rock.
Evvelki sene 5-1 yendi biliyorsun değil mi?
Bak bir daha söylüyorum. Bana bir tane Galatasaraylı söyleyin şu
Başakşehir.
Ya Ertem var.
anda. Başakşehir'i 4-0 yeneriz diyen.
Olabilir.
Ben ben
Futbol bu ya.
Ya hocam
ve Sinyor
Çok zor.
futbola hocam futbolda olabilir.
Terim. Göreceksin.
Maç bir anda 8-0'da 6-0'da bitebilir.
Oluyor oldu. Şey Brezilya Almanya maçı vardı hatırlıyor musun?
O, ya olur tabii ki ya ama hocam olur da
Ya beyler Bayern Münih e, Barcelona'yı kaç kaç yendi en son?
8 8-2 8-2
Bir ay önce, 20 gün önce.
E hocam evet.
8-2 diye bir maç var mı ya?
ee, evet. Tabii ya hocam olur
E hocam Almanya Almanya Brezilya maçı var
Tabii
ama hocam
7-1.
ki 7-2 miydi o da?
hocam hocam olur da şimdi biz iki takımın gücüne bakıp hani o maçlara der misin 4-0 falan?
7-2 7-1 bile. Bir dakika.
Vay.
Hatay Spor.
Ki binde bir olur, olur yani anladın mı? Şimdi Başakşehir'le Galatasaray arasında hem de Başakşehir sahasında 4-0'lık bir fark var mı?
Peki Apo abi. Apo, Apo abi.
Ha maç ama maç öyle bir hale gelir ki bir kırmızı kart bir penaltı Galatasaray
Ama futbol bu. Ya başın başında adak adak atılır. Bitti geçmiş olsun.
Hatay, Hatay Spor, Hatay Spor sizi yenemez mi?
1-0 öne geçer 4 de yapar 3 de 5 de yapar o ayrı. He?
Yenebilir. Hatay Spor sizi yenemez.
Ya biz geçen sene iç sahada ne maçlar kaybettik?
Ya.
Olur abi futbol bu yani
Ha işte onu diyorum abi.
Bilmiyorum.
olabilir ya.